Merhaba sevgili yaylar. Bugün on dört Şubat iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay bugün dolunay fazında olacak. Özellikle, e, sosyal hayatınızda bazı hareketlilikler gündeme gelebilir. E, duygusal olarak sizi etkileyebilecek bazı tekliflerle de karşılaşabilirsiniz. E, Dolunayın etkisiyle yurt dışı ile ilgili konular, medya, yayıncılık, yüksek öğrenim veya hukuksal kavramlarda, e, bazı, e, gelişmeler de yaşamanız mümkün görünüyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on dört Şubat iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay güne özgüvenli ve canlı enerjiler vermeye devam ediyor. Ay dolunay fazında bu gece yarısı sıfır bir elli ikide Aslan Burcu'nun yirmi beş derecesinde dolunay meydana gelecek. Bugün dolunayın etkisiyle duygusal hassasiyetimiz artabilir. Kendi isteklerimiz, beklentilerimiz biraz daha öne çıkabilir ve bencil tavırlar sergileyebiliriz. Gün içerisinde bize keyif veren, zevk aldığımız konularla da ilgilenebiliriz bugün. Yaratıcılığımız da oldukça yükselebilir. Sağlığımız dolunay zamanları daha hassas olabilir. Özellikle Aslan dolunayında kalp, dolaşım sistemi, tansiyon problemlerine karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.